Sen nasılsın peki Yasemin? İyi misin?
Vallahi iyi miyim değil miyim bilmiyorum. Bu son yaşadıklarımızdan sonra ne düşüneceğimi de bilmiyorum. Deniz'in başına gelenler beni çok sarstı.
Haklısın. Hepimiz çok üzüldük.
Annemin olayı, Mine'nin tehdit altında olması, her şey üst üste geldi.
Tahsin'den şüpheleniyorsun değil mi? Ben de ondan şüpheleniyorum. Aslında ilk başta Halil abiden şüphelenmiştim ama.
Halil amcadan mı?
Evet, yani Deniz'i vurduğundan bahsetmiyorum ama bu olayla belki bir alakası vardır diye düşünmüştüm.
Neden?
Yani son yaşananlardan sonra biliyorsun hapse girmesi, üzerine suç atılması hep Tahsin'le karşı karşıya geldi. Bir de annemle aralarındaki samimiyet. Aralarındaki sırlardan bahsediyorum Yasemin. Ne bileyim hepsi işte. Hepsi benim böyle düşünmemi destekledi.
Bence bu olayın Halil amcayla bilgisi yok. Yaşadığımız bütün kötülüklerin sebebi Tahsin. Ve eğer gitmediyse, hala etrafımızdaysa...
Korkmakta haklısın.
Yani artık ondan hiçbir zaman kurtulamayacakmışım gibi geliyor. Sanki sevdiklerime hep zarar verecekmiş gibi. Bundan da çok korkuyorum.
Öyle bir şey olmayacak. Biz buna izin vermeyeceğiz Yasemin. Ama sen de bize biraz güvenirsen, yani bu mesafeli davranışından vazgeçersen eğer birlikte hareket edebiliriz. Bak birlik olursak kimse sevdiklerine zarar veremez. Biliyorum. Anneanneni suçluyorsun. Anlıyorum seni. Ama biz annemle çok farklıyız Yasemin. Yaşadıklarınızla benim hiçbir suçum yok.
Biliyorum.
Ben de her şeyi sonradan öğrendim.
Sen de kurbansın. Annem gibi. Mine gibi.
Geçen gün konakta çok üstüne geldim biliyorum bunu. Farkındayım. Ama amacım seni kırmak ya da üzmek değildi. Sadece sen çok sinirliydin. Ben de seni sakinleştiremeyince... <sighs> Yine de böyle yapmamalıydım tabii. Böyle sert çıkmamalıydım sana. Ben senden özür dilemek istiyorum Yasemin.
Yani özür dilemene hiç gerek yok. Hak ettim ben. Münevver Hanım'a o kadar sinirliyim ki bazen ne yaptığımı, ne dediğimi bilmiyorum. Ben de kendi adıma özür dilerim senden.
Önemli değil.
Hala bir haber yok değil mi emektar?
Yok hanımım, ne arayan ne de soran oldu.
Çetin nerede kaldı acaba?
Hah, geldi galiba.
Durumu nasıl?
Ameliyattan çıkmış anneciğim. Yani iyi geçmiş ama doktor bu gecenin kritik olduğunu söylemiş.
Allah'ım sen yardım et çocuğa.
İnşallah iyi haberler alırız. Ben gidip bir şeyler hazırlayayım, acıkmışsınızdır.
Avukat Büşra Hanım geldi mi hastaneye?
Geldi anneciğim geldi. Hatta kapıda karşılaştık, beraber geçtik içeri.
Güzel. Peki kimden şüpheleniyorlar?
Daha ortada belli bir şey yok ki. Yani ifadelerden sonra netleşecekmiş olay. Ama kadın çalışıyor, uğraşıyor bayağı. Bilgi verir bize.
Yasemin nasıldı?
İyi, iyiydi o da. Yani herkes gibi çok etkilenmiş.
Anladım. Peki benle ilgili bir şey söyledi mi? Bana hala kızgın mı?
Anneciğim bu konuyu şimdi konuşmasak. Olmaz mı?
Olur oğlum. Tamam, konuşmayalım. Çetin, hastaneye gidecek misin oğlum?
Gideceğim anneciğim. Şu Büşra Hanım'la konuştum da. Bugün polis sorguya çekecekmiş Deniz'i. Benim de yanında olmam lazım. Sen de bir Hüseyin'i arar mısın anne? Çünkü bugün dükkana geç gideceğim herhalde.
Tamam oğlum. Çetin.
Anne, biliyorum ne soracağını. Yasemin de Tahsin'den şüpheleniyor. Tamam, Serkan komiser yurt dışına kaçtığını söylüyor ama ne bileyim belki burada bir adamı vardır, bir şey vardır. Bilmiyorum anne.
Ah, ne zaman bitecek bu çilemiz? Baksana herkes zarar görüyor.
Bence de.